Hino. Hino gidiyor. Hino, Hino gidiyor. Hino nereye Hino? Hino. Hino nereye Hino?
Hayır.
Hino gidiyor.
Hayır fındık.
Hino gitmiyor. Oturuyor Hino. Hino. Hino gidiyor.
Bahçede misin sen?
Nino gitti.
Ömer Asaf.
Hino. Yine gidiyor.
Hayır buradan değil. Heh, aferin oradan git.
Gel buraya gel, ne bağırıyor? Yapmayın, korkutuyorsun hayvanı. Kim bu? Şş, korkutuyorsun.
Mino ya, Mino. Mino her yere kaçar.
İrem sen varken hiçbir gerek yok mu senin? Bütün kedileri kaçırır. Nereye? Öbürleri nerede? Siyahın öbürü nerede?
Şurada.
Burada uyanık hala.
Hey. İyi sen? Hayır gel hadi gidiyoruz gel. Gel. Gel hayır gel. Gel. Ha gel. Hadi eve hadi Meva yürü. Hadi Meva. Meva saklambaç oynayalım mı? Hadi ben sayıyorum saklan. Hadi sayıyorum. Bir, bir, bir. Bir, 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 bir. Geliyorum. Meva acaba nerede?
Bulabildiğim en temiz su.
Meva nerede acaba? Allah Allah nerede Meva ya? Meva nerede ki ya?
Meva yok orada.
Meva, dayı Meva'yı gördünüz mü?
Yok yok.
Neydi galiba?
Allah Allah ya.
Neydi galiba?
Meva burada mı acaba? Bakayım. Buldum seni. Buldum. <laughs> Aa beni beleyeceğim, beni beleyeceğim. Beni beleyeceğim, beni beleyeceğim. Hayır, Meva ebeleyecek. Aha ebeledi. Hadi şimdi sen say ben saklanayım.
Abi bu arabanın anahtarı var mı yanında? Bir araba var be.
Nerede sayacaksın?
Kesmeyi de İçinde biraz kes.
Dayı ben o suyu dün doldurdum köpeklere, fındık fıstığa.
Bence bunları geçelim.
Yediler yağlı yağlı yemleri.
Kardeşinizde olsun gözünüz.
Yağmur başlıyor.
Dino buradayım.
Ben buradan girerim.
Ben de gidiyorum.
Oğlum ne yapıyor? Maymundan sonra doğmuş. Adam gibi gelsene kapıdan.
Hoppa.
Kapı yok ki.
Kapı yok evet.
Oğlum şu açık taraftan gel.
Açık. Ha doğru şuradan girelim.
Amma susamışlar ha.
Yarım saat nerede dolanıyor? Amma susamış bu da ha.
Abi gel dolaşalım.
Suyu bulmasaydım ölüyor, ölürmüş.
Ölmezler de.
Ölmez.
Bunlar bulurdu bu suyu da. Köpeklerden korkuyorlar şimdi.
Abi.
Fındık fıstığı
Meba.
Ay ne içiyor, ne içiyorlar.
konulmuş bir şey.
Neyi?
Eren şuradan şuradan.
Öyle bir çektim ki bak işte içtiklerini.
Çek çek. Meba çıkma oraya kızım. Aha kaldı orada. Veysel'e kurtar şunu. Oğlum sen gitme ya.
Kaldım mı?
Sen şunları çeksene oğlum ya. Ne yapıyorsun sen?
Çektim dayı bayağı.
Lan çek ya. Çek şimdi.
Ya ben çıkacağım diyor.
Patiye bak patiye.
Hı hı.
Meba. Düşeceğiz şimdi, bir şey olacak. Oğlum Veysel şunu al.
Akşam.
Ne yapıyor lan o orada?
Asılıyor buraya.
Tam bırak, dikkat et. Abisi kurtar şunu.
Abi gel dolaşak böyle şurada şey çıkar böyle gelelim.
Yeter la, su bitti la. İçiyor mu yine? Oyun mu oynuyor, ne yapıyor?
Abi.
İçiyor içiyor.
Hadi abi gel. Abi hadi gel dolaşalım.
İçiyor.
Hayır.
Böyle gelelim de.
Ya yeter.
Hayır.
Yetmez herhalde.
Ben gidiyorum o zaman.
Baba arabanda maket bıçağı var mı?
Var da gerek yok, içtiler tamam.
Bence yarısını kes, onlar susayınca geri gitsin.
Ya tamam içtirdik işte. Ufak bir kap bulalım bunlara. Sen nereye gittin lan artist?
Kardeşine bak bak Meva'ya bak. Meva'ya bak.
Oh, şuna bak şuna.
Kız tut tut. Vallahi bu
Nereye?
Tamam indir orayı, indir orayı, indir. İndir.
Dışarı.
Aha.
dışarı kaçmasın.
Nereye gidiyor?
Su bitti kız.
Gel gidiyoruz gel. Evde mama varmış mama. Gel. Ömer Asaf bunu al da gel. Ömer Asaf.
Gel lan buraya.
Ömer Asaf getir onu buraya.
Gel lan buraya. Nasıl kaçıyorsunuz?
Aa, öbürü de burada kedinin. Gel buraya.
Oğlum düşeceksin, yakalasana şunu.
Gel.